Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir Sen Çal Kapımı videosuyla yine sizlerleyiz. Sen Çal Kapımı dizisinin merakla beklenen yeni bölümü yayınlanıyor. Herkes ekran karşısında 23. bölümü izliyor. Sizler 23. bölümü izlerken ben de sizler için sevilen oyuncularımızdan yepyeni 24. bölüm setinden kareler getirdim. Sen Çal Kapımı dizisi herkes tarafından sevilen oldukça reytingli bir dizi. Başrollerini Hande Erçel'in ve Kerem Bürsin'in paylaştığı Sen Çal Kapımı dizisi reytinglerini bakalım bu hafta yükseltebilecek mi? Eğer reytingler yükselirse fanlar çok sevinecek. Çünkü reytinglerin düşme korkusu finali de yaklaştırıyor. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki Sen Çal Kapımı videolarında görüşmek üzere. Hoşça kalın.